Yukarıda verilen sarı, mavi ve yeşil şekiller kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan karelerdir. Karelerin alanları bir doğal sayının küpüne eşittir. Karelerin birer kenarı çakışacak biçimde birleştirildiğinde AB doğru parçası oluşmuştur. Buna göre AB doğru parçasının uzunluğu en az kaç santimetredir? Şimdi burada arkadaşlar küçük karemizin bir kenarını 1 alabiliriz. Bir kenarı 1 alırsak kenar uzunlukları doğal sayı olan kareler demiş. Yani 1'in karesinden 1 olacaktır. 1 aynı zamanda 1'in küpü olarak yazılabildiği için herhangi bir sakıncası yok arkadaşlar. Mesela buraya 2 yazarsak 2'nin karesi alan 4 oluyor. 4 herhangi bir sayının küpü olarak yazılamıyor. Mesela 2'nin küpü 8 dersek arkadaşlar. 8 olursa alan bu sefer kenarı tam sayı olmaz. O yüzden biz buraya 8 dersek 8'in karesi 64 olarak yazılır. 64 de arkadaşlar aynı zamanda 4'ün küpü olarak da yazılabildiği için, yani hem bir sayının karesi hem de bir sayının küpü olarak yazılabildiği için mavi karenin bir kenarını 8 olarak kullanabiliriz. Burası 1'in küpüydü. 2'nin küpü, burası da 3'ün küpü olmalı kenar olarak. 3'ün küpü 27 arkadaşlar. 27'nin karesi 729'a eşit. Bu aynı zamanda 9'un küpüne eşit. Dolayısıyla 1, 8 ve 27 olacaktır en az. Toplamları da 35, 1 daha 36. Doğru cevap da D şıkkı olacaktır.